Değerli takipçilerimiz, neredeyiz? Balıkesir Gönen Çobanhamidiye mahallesindeyiz. Gönen'e 12 kilometre mesafede 4,5 dönüm ceviz bahçesinin çekimine geldik. Cevizlerimiz 5 yaşında. Kenarlarda fındıklar var. Etrafı tel çitle çevrili. Ben şu kamerayı alayım. Biz havuzun dibindeyiz. Bakın su havuzu burada. Doğanın tam içerisinde. Köyün de hemen dibinde. Bakın köy burası. Köye yaklaşık 200-250 metre. Etrafı tel çitle örülmüş. Cevizler bu sene biraz mal sahibi de yanımızda bakmamış. Bakamıyor işinden gücünden, o yüzden bakan birine satmaya karar vermiş. Biz de çekimini yapmaya geldik. Şöyle göstereyim. Yer meyilsiz gibi düz. Köye 200-250 metre. Aracınızla dibine kadar gelebiliyorsunuz. Bakın etrafta hep bahçeler, hayvan bakan damlar var. Değerli takipçilerimiz, numaramız altta yazıyor. Telefonlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.